Selamlar Tuğkan abim. YouTube'a başladık biz. Elimizden gelince güzel editler yapmaya çalışıyoruz. Eleştiri ve tavsiyemiz bir şey önemli. Seviliyorsun. Bakayım. Ha, gene funny moment. Bak kardeşim şimdi. Bak. Bir. Olmamış. Çok tutmaz. Hayırlı olsun. Ayıp olmasın ne koymuş? O on tane koyduğun adamlara git. Reklam yaptır kardeşim. <laughs> Hadi iyice sinirleniyormuşum değil mi? De sevdiğim adamlar yani. <laughs> Git onlara kardeşim. Hayırlı olsun. Bozulmadın değil mi dediklerime? Yani bir tane elraenn iş koymasan da olur. Önemli değil. Biz öyle şeylere bakmayız. Biz oradaki edit sayfalarında nelerin döndüğünü bildiğim için sen onlardan değilsin yani. Canını yerim.